Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Batman Merkez. Batman Merkez'de mobilya sektöründe faaliyet gösteren ve kısa bir süre önce girdiği sektörde bir marka olarak çalışmalarını sürdüren Nisa Mobilya'ya konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Zeynep İnanç ile beraberiz. Bakalım Zeynep Hanım sundukları hizmetler ve faaliyet alanları ile alakalı bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Zeynep Hanım merhabalar.
Merhabalar Tayfun Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Her şeyden önce bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere ve Nisa Mobilya'ya çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Zeynep Hanım, burada kısa bir süre içerisinde girdiğimiz sektörde marka olmayı başarmış ürünlerimizde, çalışmalarımızda, sektördeki faaliyetlerimizde bir tecrübe noktasıyız. Buradaki hizmetlerimiz, ürünlerimiz ve sunduğumuz faaliyetlerden bahsetmeden önce tüm Türkiye'de ekranlarında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz adına biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Zeynep İnanç, Dicle Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda üniversiteyi bitirdikten sonra çalıştım. Yani bunun yanı sıra mobilya sektöründe çalıştım. 10 yıldır çalıştığım bir iş olduğu için bu işe girdim, giriştim. Allah'ın izniyle çok güzel yerlere gelmeyi düşünüyorum. Hedeflerim yüksek. Markayı sadece Doğu'da değil, aynı zamanda Türkiye'de de geliştirip yükseltmeyi düşünüyorum. Amaç bu.
Bizler de her şeyin gönlünüzce olmasını temenni ediyoruz. Bu şüphesizdir.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi her şeyden önce Nisa Mobilya olarak buradaki faaliyetlerimizden önce firmamız ne zaman kuruldu?
Ben 2014'te kurdum burayı. Tek başıma kurmadım. Yanımda dostlarım da vardı, sağ olsunlar. Ama kadın girişimci olarak Doğu'da tek olduğumu düşünüyorum şu anda. Zaten Batman'da tekim. Bunun verdiği gurur, haklı bir gururla çok iyi yerlere geleceğime inanıyorum.
Şüphesiz. Peki 2014 yılında sektöre girmemize rağmen, yani sektöre yeni bir giriş yaptık ama sektörde bir marka olmayı kısa bir sürede başardık ve sektörde farkımızı, ayrıcılığımızı koyduk. Bugün Batman bölgesinde mobilya denildiği zaman ilk akla gelen firmalardan biriyiz. Bunu nasıl başardık? Bu başarının sırrı nedir Zeynep Hanım?
Tamamen güler yüz, iyi hizmet, doğru insanlar, doğru yerde olmak, doğru zamanda olmak. Her şey birliktelikten doğuyor. Ben insan aşığı bir insanım. Dostluktan yanayım, güzellikten yanayım ve hizmetten.
Peki Zeynep Hanım, baktığımız zaman sektörde kısa bir süre içerisinde marka olmayı başarmış bir kurum olarak buradaki hizmetlerimiz ve ürünlerimizden önce sektörde kısa bir süre içerisinde kaliteli bir firma olmayı nasıl başardık? Bu başarının sırrı nedir?
Amaç insana hizmet etmek, bununla beraber ilkeli, sağlam, dayanıklı ürünler, sağlıklı ürünlerle en güzel şekilde hizmeti başarılı bir yere getirebilmek.
Yani biz burada her şeyden önce hizmet için çalışan, önce hizmet sonra ticaret diyen bir firmayız değil mi Zeynep Hanım?
Evet. En son ticaret.
Kesinlikle. Peki buradaki hizmetlerimiz ve faaliyetlerimizden geniş kapsamlı olarak bahsedebilir miyiz? Burada ürünlerimizle beraber Batman'a ne gibi imkanlar sunmaktayız?
Ben Formini markasını satıyorum Batman'da. Düzce üretim olan Formini markasını satıyorum.
Bunun yanı sıra Moda Masa'nın ürünlerini satıyorum. Aynı zamanda Ekim Bebe'nin ürünlerini de satmaktayım. Ama 3 firmanın da kaliteli ürünlerini en güzel şekilde sunmaya çalışıyorum.
Peki ürünlerimiz ve yelpazemizde neler var? Burada izleyicilerimiz ne gibi ürünleri temin edebiliyorlar? Hangi gruplarda?
0-30 yaş grubuna hitap ediyorum. Hem genç odası, bebek odası hem de mutfak masa sandalyelerini yani burada satıyorum, pazarlıyorum. Ama bunun haricinde tüm bölgeye hitap etmek amacındayım. Masa sandalyede büyük bir açık oluştuğu için, genç odası, bebek odası olarak büyük bir açık oluştuğu için bunu kapatmaya çalışıyorum. Yani tüm detaylarıyla her şeyle kapatmaya çalışıyorum.
Kesinlikle. Yani 0-30 yaş arasında mobilya sektöründe ne gibi ihtiyaç varsa bizler burada karşılamaya hazırız diyoruz.
Hı hı. Aynen öyle Tahsin Bey.
Sadece Batman değil, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesi dahil olmak üzere tüm Türkiye'ye çalışan bir kurumuz.
Hı hı.
Bunu da hatırlatalım.
Hı hı.
Peki sektörümüzde irili ufaklı olarak bölgede özellikle çok fazla faaliyet gösteren firma var. Bizler 2014 yılında kurulmamıza rağmen bu firmaların önündeyiz. Peki müşterilerimiz neden sizleri tercih etmeli? Bizi sektörümüzdeki diğer firmalardan ayıran en büyük özellikler nelerdir?
Çok güzel bir soru sordunuz. Amaç şu, eğer sağlıklı bir ürün almak istiyorlarsa ilk etapta sağlık. Çünkü insanlar ölüme doğru gidiyor ve her zaman tüketim var. Amaç sağlıksa tabii ki ileriye doğru ve faydalı ürünlerse kaliteli, ekonomik fiyatsa tabii ki adres ben.
Değil mi? Her şeyden önce kaliteli ve ekonomik olduğumuz için tercih edilmemiz gereken bir firmayız.
Aha, aynen öyle. Aha.
Peki ileriye yönelik hedeflerimiz, projelerimiz nelerdir? Bizler Nisa Mobilya olarak neler hedefliyoruz ve planlıyoruz Zeynep Hanım?
Benim en başta hedefim insanlara gerçekten ciddi bir hizmet sunmak. Bunun yanı sıra Doğu'da ve Türkiye'de. Tabii ki basamaklar ardı ardına geleceği için tüm Türkiye'de çok ciddi yerlere varmak, çok iyi yerlerde olabilmek, tüm insanlığa hizmet edebilmek.
Değil mi?
Hı hı.
Kesinlikle tüm insanlığa hizmet, herhalde altın cümle bu olmalı.
Evet.
Bizler de her şeyin gönlünüzce kalbinizce olmasını temenni ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü her şeyden önce Batman gibi daha mütevazi bir ilimizde sizler gibi kaliteli, düzgün, dürüst ve işini iyi yapan firmaları görmek bizleri çok memnun ediyor.
Hı hı. Olmak zorundayız çünkü bunun için varız.
Kesinlikle. Peki son olarak tüm Türkiye'de ekranlarında bizleri izleyen ve bizlere zaman ayıran değerli izleyicilerimize buradan Nisa Mobilya olarak neler aktarmak istersiniz?
Ben teşekkür ederim. Ben insanların istedikten sonra yapamayacağı hiçbir şey olmadığına, hiçbir şeyin kalmayacağına inanıyorum. Her şeyi istedikten sonra istediği hedefe ulaştırabileceğine inanıyorum. Ve eğer parmağınız bir yere gösteriyorsa oraya gitmek için her yol açıktır.
Değil mi? Peki bizler de o halde sizin aracınıza bir davet çıkartmak istiyoruz.
Tabii ki.
Batman'da ve çevre illerde mobilya sektöründe faaliyet gösteren Nisa Mobilya'yı herkesi bekliyoruz. Buraya gelip gördükleri zaman hizmeti, kaliteyi, ürünü, farkı ne demek istediğimizi değerli izleyicilerimiz anlayacaklardır. Tekrardan sizlere de bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz Zeynep Hanım.
Ben çok teşekkür ederim. Çok çok memnun oldum.
Ticari hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok iyi çalışmalar diliyorum.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Batman'da mobilya sektöründe faaliyet gösteren ve sektörün lider firması Nisa Mobilya'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.